Hayatın normale dönmesi için çabalayan Diyanet İşleri Başkanlığı çocukları da unutmuyor. Bölgeye giden ekipler çocukların moralini düzeltmek için çalışmalarını sürdürüyor. Amasya Müftülüğü Manevi Destek Birimi görevlileri de Hatay'da Çadırkent'te eğlenceli etkinliklerle depremzede çocukları bakın nasıl sevindirdi.
Oyunlar oynuyorlar, eğlenceli vakit geçiriyorlar. Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından bölgede çocuklara depremin izlerini unutturabilmek için çalışan Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı her geçen gün çalışmalarına bir yenisini ekliyor. Bu kapsamda Amasya Müftülüğü tarafından Hatay'a gönderilen manevi destek ekibi depremzede çocuklarla her gün oyunlar oynuyor, yarışmalar düzenleyip güzel vakit geçirmelerini sağlıyor.
Çocuklarımıza moral, motivasyon ve o depremin acısını, sıkıntılarını unutturmak için buradan manevi destek ekiplerimizi gönderdik. Gönderirken de Hacivat Karagöz milli oyunlarımız, yani manevi ve milli oyunlarımızı temsil eden arkadaşlarımızı gönderdik. Çok da güzel oldu gerçekten. Arkadaşlarımız oradaki yavrularımızı eğlendiriyorlar, güldürüyorlar. Yani bu kadar acı ve sıkıntı içerisinde onları güldürmek ne kadar güzel bir şey.
Bu faaliyetlerin çocuklara iyi geldiğini belirten Amasya Müftüsü Durmuş Ayvaz, çocuklar gülerse insanlık güler ifadesini kullandı.
Hizmetlerimizi orada da devam ettiriyoruz Diyanet İşleri Başkanlığı uhdesinde. Bu vesileyle işte o çadır kentleri bu zor zamanlarda neşeli bir hale getirmek istiyoruz. Çocuklar gülerse Türkiye güler, çocuklar gülerse insanlık güler diyoruz.